Yani bugün de Football Heroes diye bir oyun çıkmış. Onu oynayalım. Bakalım nasıl bir oyun. Hydra, Aizen ve Feroxfera biz zaten. Feroxfera yani bayağıdır uzun kullandığım eskiden kalmış bir oyun. Şey oyun diyorum, nick. Bakalım ne yapacağız. Daha bugün indirdim oyunu. Deneyeceğim yani. Bakalım. Hadi oğlum hadi. Şöyle, hadi. Bir topu ben alamadım abi. Bir topu ben alamadım şu özellikleri kullanabilmek için. Bir biz alamadık topu. Çok karışık ya. Lan oğlum adam bizden aldı ya. Güzel uzaklaştı da. Ha, gol oldu. Lan nasıl abi, nasıl ya? Ben de yapmak istiyorum. Ben topa dokunamıyorum. Topa bir dokunuyoruz gidiyor ya. Dur bakalım, dur dur. Çözeceğiz. Bir şey, bir şeyler yapacağız biz. İlla ki. Ha, herkes gol attı, bir biz atamadık ya. Bir biz atamadık. Biz niye dört kişiyiz peki? Biz dördüz, onlar üç. Niye böyle oldu ki? Bot, botlar bile oynuyor olabilir çünkü daha yeni başladık.
Ha biz space özelliğini unuttuk ya. Evet, neyim var? Bir tane ka-, bir tane kaçırmışım. İki tane de asistim var. Evet. Beş tane de pasımız var. Dur bakalım. Ve sonunda biz de gol <laughs> attık ya. Ha şöyle ya. İyi ya. Ama güzel oyun, sevdim evet, böyle hareketli oyun. Space'i unuttum az önce, zıplamadım ne oluyor falan dedik de. altı sıfır yani bilmiyorum, karşımızdakiler bot bile olabilir gerçekten. Şu oyunu daha yeni oynamaya başladık. Daha yeni yeni oynuyorum. İlk oyunum hatta. Kullanamadık ki ya. Aa, yedi sıfır. yedi atan bitiriyor mu, kazanıyor mu, ne oluyor? Ya da adamlar mı şey yaptı acaba? Adamlar mı çıktı? Ama güzel oyun yani, evet. Bakalım bir el daha oynayalım. Bir iki el daha oynayalım. Ne yapmışız? yüz seksen puanımız var. Bir gol, bir çalma, iki asist, beş pas, iki şutum var. iki şuttan biri gol. Yani next match desem direkt next match mı aratacak? Aa, direkt buluyor. Hmm, o zaman şöyle seçelim abi karakterimizi. Direkt, direkt sonraki maça geçtim. Bu daha şey. Erken bağ waiting for place.
Bakalım Nico Zeleno Bon. Karşımızdakiler. Hani Aizen Joe. Aizen Joestar az önce de vardı ya. Bot herhalde. Botlarla oynuyoruz büyük ihtimal ya. Ve oradan nasıl <laughs> gol oldu hiçbir fikrim yok. Bize bu nasıl oldu? Yani. Topu aldığım zaman yetenekleri de kullanamıyoruz ki.
Kullandım da özelliği de. Uf, gole gel, gole gel. Oğlum gole gel ya. Dur bakalım, çözmeye başlıyorum ya. He, bu onun özelliği bir tane karakterin, tamam. Topa vurdukça özel yetenek do- doluyor. Şu R özelliği doluyor herhalde. Ya da süreyle alakalı hiçbir şey. O neydi ya? Ah be. Alamadık ki topu bir türlü ya. Ama sarıyor yani. Böyle aldı beni, içine aldı. Rematch oyunu vardı ya. Heh. O paralı mesela on beş dolar vereceğim ama bunu oynarım hani. Aa, özelliğimiz açıldı. Dur bakalım. Belki topu alırsak bir anda otuz saniyede atar mıyız? Yapabiliriz ya. Yaptık ha. Ve havada kaldım. Dondurdu adam özelliğiyle bizi. Ama güzel. Güzel. dört dört yaptık. Son yirmi altı saniye kala.
Yapma be. Aa, sudden death vermiş. Atan kazanıyormuş. Saniye basınca sudden death veriyormuş. Güzel maçtı. Videoyu izleme, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Değişik değişik videolar atacağız. Mesela bundan birkaç dakika, birkaç saat önce Ark videosu geldi. Ark'ı da çekeceğim, merak etmeyin böyle. Ara ara değiştireceğim böyle. Hep aynı video olmaz değil mi? Şimdi ben bu oyunu biraz daha oynayacağım. Sardı çünkü beni. <laughs> Size iyi günler diliyorum. Hoşça kalın diyorum. Bakalım sonraki videoda ne yapacağız? İyi günler. İyi günler. Hoşça kalın.